Bugün Sabahın Sultanı Seda Sayan'ın programında heyecan verici bir an yaşandı. Uzun bir aradan sonra stüdyoya geri dönen Ayşe, sürpriz bir açıklamayla herkesi şaşırttı. Ayşe, stüdyoya dönüşünde Ali'ye dönerek, "Ali, olur ikinci karın olurum, hatta üçüncü de olursa güzel olur," dedi. Bu sözler stüdyoda ve izleyiciler arasında büyük bir şaşkınlık yarattı. Seda Sayan ve diğer konuklar Ayşe'nin bu açıklamasına şaşkınlıkla karşılık verirken, Ali'nin tepkisi ise merakla bekleniyor. Ayşe'nin geri dönüşü ve bu beklenmedik açıklaması programın en tartışmalı anlarından biri olarak akıllarda kaldı. Olayın detayları ve gelişmeleri ise izleyiciler tarafından merakla bekleniyor.